Bir araya getiren bütün emek veren kardeşlerime de.
Ben çok şanslıyım. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz çocukları çok seven bir başkan amcam var. Bir yer dükkanı. İçinde bir sürü kitaplar var. Aman Allah'ım, harika. Sadece kitap mı? Oo, sinema, tiyatro, oyunlar rüya gibi. Kitapsız bir dünya düşünemiyorum. Çok kitap okumak, kitaplara ulaşmak bizi daha ileriye taşıyacaktır. Çocuk okuma şenliğini açmanız çok iyi oldu. Çünkü orada bilgili kitaplar alıp okuyabiliriz ve içindeki bilgileri alabiliriz.
Değerli anne babalar ve sevgili çocuklar, Şahinbey Belediyesi olarak çok güzel etkinlikler hazırladık. Aslan Hürkuş, Kral Şakir gibi animasyon filmler, Rafadan Tayfa Niloya gibi müzikaller, çocuk tiyatroları, devasa şişme oyun gruplarıyla eğlenceli etkinlikler, V R teknolojisiyle donatılmış oyuncaklar, elli sekiz yayın evinin katılımıyla kitap fuarı ve ilgiyle takip ettiğiniz yazarların söyleşileri Okuyan Çocuk Şenliğimizde olacak. Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi'nde düzenleyeceğimiz Okuyan Çocuk Şenliğimize tüm hemşehrilerimizi davet ediyorum.
Böyle yoğun bir çalışma, tamam mı? Evet. Tuşa basınca ne yapmamız gerekiyor? Tuşa basınca buradan istediğimiz seçeneği al. Sen sen çek istersen. Arkadaşlar açıyor yapıyormuş gibi.
Kanat var. Pervanesi de diğer uçaklara göre arkada.
Bizi okuyan çocuk şenliğine davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, bizleri, bizlere dağıttığınız eğitici, öğretici kitaplar için çok teşekkür ederim. Ayrıca bizi Okuyan Çocuk adlı etkinliğe davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Boş zamanlarımda kitap okurum. Böylece çeşitli konularda ilgi duymuş olurum. Sorunlarımı unuturum. Kitap şenliği düzenleyen Şahinbey Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Ve ben çocuklarımla her zaman sadece bilgi değil, hem bilgi hem de eğlence bir arada olmalı. Ve o, bu okuma şenliğinde de hem çocuklar için atölyelerin olması, farklı etkinliklerin yapılacak olması, hem yazarlarla söyleşiler olması, oyunların, oyun alanlarının olması çok heyecan verici. Merakla bekliyoruz.
Tabii ki e, öncelikle e, daha önce yetişkinlere ve e, gençlere yönelik düzenlenen etkinliğe, kitap fuarı etkinliğine ben kızımla katılmıştım. Kızım benimle birlikte gelmişti. Bu sefer bu e, okuyan çocuk şenliği için e, ben kızımla gideceğim. Bu sefer ona ben eşlik etmiş olacağım. Buradan Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. E, etkinlikleri inceledim. İçi dolu dolu atölyeler, e, filmler, e, kitaplarını okuduğumuz yazarlar e, şehrimizde görmek gerçekten bize bir mutluluk verici.
Şahinbey Belediyesi e, şu ana kadar zaten eğitimde sürekli etkinliklerle bizim yanımızda, yaptı, yapmış olduğu etkinliklerle e, eğitimi ne kadar desteklediğini göstermiş oluyor. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Fikirlerinizi önemsiyoruz. Siz isteyin, biz gerçekleştirelim diyen bir başkanımız var. Ve bu başkanımız her zaman eğitimin ve eğitimcinin yanında olmuştur. Bu bağlamda bir öğretmen olarak kendimi ve tüm öğrencilerimi çok şanslı addediyorum.